Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eca Proteus Plus kombi sıcak su vermiyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımızın devamı her zaman sizlerle buluşacaktır. Kombinizin sıcak su vermemesinin birçok nedeni olabilir. Donanımsal bazı problemler olabilir. Bunlar sıcak su sensörünün bozulmasıdır, akış türbünün arızasıdır, anakartta oluşabilecek bir sorundur veya herhangi bir kombinizin iç kısmındaki tıkanıklıktır. Bunlar size evinizde veya iş yerinizde kombiniz nerede bulunuyorsa yetkili servisin yapacağı işlerdir. Sizin yapmanız gereken kombinizin bar değerinin 1.5 olup olmadığını kontrol etmek, gaz ve su kanallarının açık olup olmadığını kontrol etmek, varsa oda termostatlarının açık olup olmadığını kontrol etmek ve peteklerinizin yani radyatörlerinizin havasını almak. Eğer bunlarda herhangi bir sorun yoksa dediğimiz gibi mutlaka yetkili servis çağırın. Yetkili servis hem arızanın çözümü hem de tespiti konusunda sizlere yardımcı olacaktır. Bu videomuzda sizlerle birlikte eca Proteus Plus Kombi'de sıcak su vermeme hatası nasıl çözümlenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.